Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar şurada bir arı gördüm. İlk önce arının canlı olduğunu düşündüm ama canlı değilmiş. Hareketsiz halde bulunuyor. Bakar mısınız ayaklarındaki polene? Polen toplamış. Sokar, sokar mı beni diye düşündüm ama öldüğü için artık yapacak bir şey yok. Hareketsiz halde bulunuyor. Şimdi ben onu oradan alacağım arkadaşlar. Daha böyle detaylı incelemek için ya bir taşın üzerine koyacağım. Daha ya da e, avucumun içine alacağım. Şimdi birazcık beklerseniz onu ayarlayacağım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar muhteşem bir an. Arının iki ayağında da görüyor musunuz? Sapsarı böyle polenlerini toplamış. Muhteşem bir canlı arkadaşlar. Muhteşem ötesi. Bakar mısınız? Diğer ayağında da var. İki ayağında birden arkadaşlar polenleri toplamış. Çalışıyor. Çalışkan bir arı. Hangi sebepten olduğunu bilmiyoruz ama ölmüş bir şekilde. Arkadaşlar mucize ya. Yani şu canlının bizler için müthiş derecede bir çaba göstermesi. Yani bizim kahvaltılarımızın yani vazgeçilmezi diyelim. Ee, en güzel tatlardan biri o bal. Yani müthiş derecede bir çalışma azmi var şu hayvanın. Görüyor musunuz? Ben de bunu ben de bunu böyle elime aldım ama ilk gördüğümde arkadaşlar arının orada sıkıştığını, onu çıkarayım dedim. Sıkıştığını sandım ama sıkışmamış, ölmüş aslında. Görüyor musunuz? Müthiş bir şey. Daha güzel bir yere koymayı deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar şu an için en güzel yerin avucumun içi olduğunu düşündüm. Kattım bakalım. Bir şekilde göstermeye çalışıyorum ama odaklamada birazcık sorun yaşıyorum şu an. Evet, müthiş arkadaşlar. Gerçekten de iki ayağının iki ayağının altında müthiş derecede bir, bakın görüyor musunuz? Şöyle daha yakından göstermeye çalışıyorum. Ya helal olsun diyorum. Yani şu canlının bizim için verdiği mücadeleyi görüyor musunuz? Bakar mısınız? Karınca gibi çalışmak diyorlar ya. Öyle bir şey bu da. Bu da arı gibi çalışmak arkadaşlar. Arı vızır vızır müthiş. Şu güzelliğe bakar mısınız? Avucumun içinde normal şartlarda bu arı beni arkadaşlar sokardı iğnesiyle. Ama görüyorsunuz ki hayvan iki ayağına da almış ve ölmüş. Neden öldüğünü bilmiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir Çalışkanlık göstergesi. Yani mücadelenin, azmin arkadaşlar ne kadar güzel olduğunu gördüm ben bu canlıda. Şöyle ayağının altını birazcık açabilirsem arkadaşlar size, evet. Bakın şu şekilde altını birazcık daha kaldırmış olayım. Görüyor musunuz? Hayvan e, inanın ilk ayaklarıyla sarmış resmen. Bırakmıyor da polenlerini. Öldüğü halde bırakmamış arkadaşlar. Bakın. Öldüğü halde bırakmamış. Müthiş bir şey. Ee, biz bu canlıya arkadaşlar gerçekten saygı duyuyoruz. İnanın yani bu arı saygı duyulacak bir hayvan arkadaşlar. Yani bakar mısınız ya şu güzelliğe? Ayağının altından hiç bırakmamış onu. Şöyle elime aldım arkadaşlar tekrardan. Görüyor musunuz? Hayvan iki ayak iki ayağıyla beraber sarmış, sarmalamış. Diğer ayaklarının altında da yine böyle tozlanmalar var arkadaşlar. Gittiği yerde bu şekilde güzel bir çalışma yapıyor bu hayvan. Görüyor musunuz? Müthiş. Yakından bu, bu kadar bu şekilde güzel olacağını, yani çalışkanlığı bu derecede hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Çok güzelmiş. Yaratan Rabbimize, Allah'ımıza, Tanrımıza sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Yani gerçekten de saygı, evet, saygı duyuyorum. Gıpta ediyorum. Müthiş. Görüyor musunuz? Bir arı ne kadar güzel olabilir. İşte çok güzel arkadaşlar. Çok müthiş. Yani şunu saatlerce inceleyebilirim, izleyebilirim. Şöyle birazcık daha yakından bakacak. Şuraya bırakayım arkadaşlar tekrardan. Şurada bir çukur bir yer var. Oraya bırakayım. Görüyor musunuz? Hayvan öldüğü için rüzgarda sallanıyor artık. Görüyor musunuz? Yani hayatı son bulmuş bu canlının. Sapsarı görüyor musunuz polenleri? Bir gün hepimizin ömrü böyle son bulacak arkadaşlar. Önemli olan ömrümüzün nasıl geçtiği değil. Önemli olan ömrümüzü nasıl geçirdiğimiz. Faydalı olabilmiş miyiz? Olabiliyor muyuz? Umarım biz de bu arı gibi ömrümüz faydalı, güzel geçer. İnsanlık adına güzel bir bir şeyler yapmış olabiliriz. Bakın yakınlaştıkça canlının nasıl bir yapıya sahip olduğunu da görebiliriz. Görüyor musunuz? Üzerinde tüyleri de var.
Kafasının üstünde de bakın görüyor musunuz neler var? Çok güzel bir canlı gerçekten de. Yani ben bunu bu şekilde yakından ilk defa incelemiş oluyorum. Hepimizin ömrü güzelliklerle geçsin arkadaşlar. Mutlulukla, mutlulukla geçsin. Çabayla, çalışkanlıkla geçsin. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yaratılmış güzelliğe. Müthiş derecede bir hayranlık uyandırdı bende. Hepinize keyifli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, aşkla kalın. Deniz yıldızında kalın. Ee, ömrümüz bu arı gibi çalışkanlıkla, mücadeleyle geçsin. Arkamızdan bize güzel dileklerde bulunan, dualarda bulunan insanlar olsun. Bir gün hepimiz bu ölümü tattığımızda umarım hatırlanacak işler başarmış oluruz. Hoşça kalın, aşkla kalın. Deniz yıldızında kalın arkadaşlar. Sevgiyle, hoşça kalın.